Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler e, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar ne yapacağız arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Ee, e, size bir soru sormuştum. Ee, ama onu cevaplayamadınız. Cevaplamadınız. Ondan dolayı e, ben de kanala bir girdim bugün. Giriyoruz. Aa, durun. Ben şuna gireyim. Ha arkadaşlar işte şey. Ha. Ee, baktım e, şey olmuşuz. E, on bir abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim. Çok çok ve çok teşekkür ederim. Hatta bakın e, hatta bazılarınız yorum atmış.
Biliyorsunuz yani e, istediğinizi yaparım. İstediğinizi yaparım.
Bazılarınız yorum atmış. Çok güzel abi falan demişsiniz. Çok güzel abi.
Bana abone olursanız çok sevinirim.
Kanka, kankam YouTube hoş geldin demişsiniz. Çok güzel olmuş kardeşim falan demişsiniz.
Zaten YouTube'a videom çok heyecanlıyım.
Çok teşekkür ederim.
Ee, herkes karantinada biliyorsunuz.
Sağ ol dedim. Buna hoş bulduk dedim.
Ee, ben de bir yerden çıkamıyorum.
Çok güzel abi dedim.
Ondan dolayı herkes YouTube kanalı açmış.
Teşekkürler dedim. Bana da teşekkürler kardeşim dedim.
Bari ben de YouTube kanalı açayım dedim.
Kardeşim. Bu ilk videomdu. Bu dünkü videonun
Oo, nasıl ama? Oo, nasıl da bakın. Bunların hepsi beş dakika. Yani burada kal. Oh, oh,
bunu çekmiş ve yeni kulüp.
neydi adı? Bir tane klan kuracağız. Ee, oraya da e, bir tane klan kuracağız. Ee, oradan e, işte beraber konuşabileceğiz falan. Ha, arkadaşlar bu arada bir sonraki videoda size
Bir kişi video efsane olmuş kral like attım. Bu işte başarılı izlediğim en iyi videolardandı. Son Azat Emin.
Abonemiz olalım. Ee, videoma like da atmış, like da atmış, like.
Size Yopmail hesapları vermemi istiyorsanız
Like e, atmış ama bende gözükmüyor.
yorumlara Yopmail yazarsanız ben hemen
He, e, arkadaşlar e, e, dünkü video çok iz, e, dünkü video çok az izlenmiş, ondan dolayı fazla kişi izlememiş. Sadece iki kişi izlenmiş, izlemiş. İki kişi izlemiş sadece. Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim.
Too pretty for pain.
Hemen bakıyoruz. Kulübe sadece bir kişi gelebilmiş. Çok fazla arkadaşlar. Şey arkadaşlar. Ee, bu da videoyu izlemiş gelmiş. Hoş gelmiş. Kıdemli üye yapıyorum. Ee, kıdemli üye yaptım. Ve hemen birkaç maç atalım. Sizlerle tabii ki de olmazsa olmamız bir birkaç maç atmak, birkaç maç atmak. <laughs> Çok çok güzel kelime. Galiba bot. Neyse arkadaşlar, ee, birkaç maç attıktan sonra kapatacağım. on abone için çok teşekkür ederim. Ee, tabii ki de arkadaşlar e, ilerlerde e, tabii ki de arkadaşlar ileride bin abone, on bin, bir milyon falan olursa çok iyi olur. Hatta beş milyon, on milyon falan olursak çok mutlu olurum. Yani e, size öyle diyorum. Biraz kupa kasalım, ondan sonra anlasınız siz. Ondan sonra videoyu kapatmak zorundayım. Hem kupa yoluna bir şey geldi, hem Brawl Pass. Bunları açmayacağım. Biriktireceğim, biriktireceğim, biriktireceğim. Neyse. Son ıı, son koltukta bir maç daha atalım ama elmas kapmaca.
Ee, ben sizi arkadaşlar kırmıyorum. Gördüğünüz gibi e, her gün video atıyorum. Yani e, zamanım olmasa bile e, video atıyorum. Yani e, hastanede olsam veya e, yani e, durun. Aa, öldüm. He, e, he arkadaşlar işte ben arkadaşlar sadece bir gün video atamadıysam işim vardır. İkinci gün video atamadıysam çok işim vardır. Üçüncü gün e, video atamadıysam Allah korusun e, ölmüşümdür. Öyle sanırım. Şurası kaçtık. Uçtuk. Şu, şunu da kes. Şunu da kes. Ananı bacın. Lan Colt! Allah'ın gerizekalısı. Gel lan. Rosa. Al onu. Rosa gel lan yiyorsa. Aha Rosa. Ananı bacını ya. Rico bak adama dalma. Ben geleyim şu, şu ultimi atarım ben. Ay ulti atıyor mal vallahi. Ben gideyim ta arkaya. Vah. Şimdi ben gideyim. Birinci olduk. Yani kazandık maçı. Win. Oo, yüz verdi. Sanki bir görev yapmışım. <laughs> He arkadaşlar bu arada e, şey diyorum size. E, yok mail hesapları istiyorsanız bir sonraki video ya e, ya TikTok videosu Ya da e, şimdi TikTok videosu izleyelim biraz. Ondan sonra e, ondan sonra arkadaşlar yarın e, yarın da gider neydi adı? E, yok mail hesaplarını veririz. Yani arkadaşlar yani çok teşekkür ederim. Yani on yani on abone olduk. Ee, inşallah e, ileride durun arkadaşlar, hemen durun. Evet arkadaşlar geldim. Ee, e, inşallah arkadaşlar ileride bir milyonu da gösterir, e, gösterir Allah. Neyse TikTok videoyu izleyelim. Türk bayrağımız Türk bayrağımız çok iyi. Bu videoyu on beş dakika yapacağım.
E D J.
<laughs> Y B C'ye niye benzetmişler?
Ki arkana bak. Ne var lan? Arkana bak arkana.
Bakıyorum. Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm.
Puslu. Burada bir şey yapmadık. He. Brawl Stars'ın şeyi like atalım. Bu reklamı. Ben reklamı atlayacağım tamam. Brawl Stars karakterleri. Leon bende var. Bende var. Bende var. Bende tabi var. Yok. <laughs> Kim bilir belki de peşimde kimler kimler var. Karıştır aklım. Ne var? Çift tıkla aç. Açtım. Rosa çıktı Ender. Giyinsin mi? Hayır. Ama Rosa'nın kıyafeti yok. Helal. Rosa. Kaç yalayacağım.
Sen mi yalatacaksın? Görüyorsunuz arkadaşlar, Lazeli'ye yalatıyoruz. Tamam, yeter o kadar.
<laughs> Furkan. Oo.
Oradan bekliyorum. Ekspedikçiler. Ulaşın bana Nekspedik.
Ay, amin. O arkadaşlar bu videoda geçerli. Ee, bu kanala abone olup e, like atarsanız size de istediğiniz efsanevi çıkıyor. İsterseniz isterseniz dört efsanevi bile çıkar. Si, e, sizin isteminize bağlı. Bize de
Faruk abiler ben yine kaytardım.
bize de arkadaşlar bir bize de bir e, iki like atın be. Ama biz yakınlarda bir milyon like falan isteyeceğiz.
Bilmiyorum ki. Beyler hepinize benden İskender. Benimki bir buçuk, bir buçuk benimki. Faruk abi benimki bir buçuk ya. Abi ben onu şey... Sen benim İskender'i söyleme, ben buraya parfüm gazıyla yakarım lan sizi. Benzinle niye yakmıyorsun abi? Benzin pahalı.
<laughs>
Şoför bey rica etsem sağda bir yerlerde inebilir miyim? Çok değerli minibüs sürücüsü. Trafiği riske atmayacak en uygun olan yerde beni indirebilir misiniz? Kaptan bizi sağda tükür. Kaptan ineceğim, kaptan beni in...
Kaptan bir sağlık şükür.
Mithat ne yapıyorsun gerizekalı? Senin duruşunu yapmaya çalıştım abi. Öyle mi yapılır Mithat? Nasıl abi? Ben sana böyle mi gösterdim? Çok amatörsün, izle. Bir daha göstermem. Görüyor musun bak? Müthiş. Adeta bir ahtapot gibi. Ay çok özür dilerim, yanlışlıkla oldu. Topu oraya atmak istememiştim. Özür dilerim. Topun rüzgarda bu kadar savrulacağını ve sana çarpacağını düşünemedim. Bir dahakine daha dikkatli olacağıma söz veriyorum. Umarım bir şeyin yoktur. Aa kardeşim top topu çekti ya, şuraya bak ya. Çekim gücü ya. Baz istasyonunda böyle bir çekim gücü yok kardeşim. Senin marka ne? Adidas mı yoksa plastik milyoncu topu mu ya? Hazreti Adem'den gelenler artı bir yazsın, artı bir. Buraya Allah yazsam kaç kişi beğenir? Ha kaç kişi beğenir? Güzel kardeşim, biz de Müslümanız elhamdülillah. Ama bu yaptığın prim hoş ve etik değil. Aha ateist, küfür edin, sülalesine sövün. Cehennemde odun olacaksın.
Bir makyaj yapıyorsa ona de.